Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden imei cep telefon numarasını nasıl eşleştirebilirsiniz? Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken arama kısmına tıklayıp sizlerle beraber hizmet arama kısmına imei yazacağız. imei yazdıktan sonra burada aşağıda gördüğünüz gibi Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu kısmında imei cep telefon numarası eşleştirme kısmı yer alıyor. Burada bu kısma tıklayacağız. Burada biraz bekledikten sonra aşağı kaydırdığımda burada kendim için eşleştirme işlemi yapacağım. Çocuğum için eşleştirme işlemi yapacağım. Burada işlem türünü seçtikten sonra adımları izleyerek imei cep telefon numarası eşleştirme işlemini yapabilirsiniz. Burada e, umarım videomuz e, işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.